Aslan. Cimbom Galatasaray saray Ay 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 Tüm Ay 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 Tüm Ay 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 Tüm Ay ay, ay. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale Saray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Çin saray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak Aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak Aslan Onlar ne bilir Avrupa Kupası'nı Belki rüyada görür Uşanlı armasını sizi yendik Tüm cihanda ultra aslan Arkamızda şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi Sağda en büyük aslan Cimbom Galatasaray Galata Ay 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 Cimbom Galata Ay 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 Cimbom Galata Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Cimbom Galata tasaray, Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan. Kim mongalata saray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan